Herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Samet Hocan. Çarpanlar ve katlar ünitesinde kazanım testlerimize devam ediyoruz. Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? elli dört sayısını asal çarpanları şeklinde yazmış. iki çarpı üç üzeri üç. Nasıl asal çarpanları şeklinde yazdığını anlıyorum. iki sayısı ve üç sayısı asal sayılardır. Ve bunları üslü ifade olarak yazmış. Şimdi burada iki farklı şekilde bu eşitliğin doğruluğunu ispatlayabilirim. elli dört sayısını asal çarpanlarına ayırırım. elli dört sayısını ikiye böldük yirmi yedi. yirmi yedi sayısını üçe böldük dokuz. dokuzu üçe böldük üç. üçü üçe böldük bir. elli dört sayısı buradan ikiden bir tane var. iki üzeri bir. biri yazsam da olur, yazmasam da olur. üçten de üç tane var. üç üzeri üç şeklinde yazıyorum. Yani birinci öncülüm doğru. Peki nasıl yapabilirim? Tam tersinden yola çıkarak, yani iki üzeri üçü yüz yirmi sayısını hesaplayacağım. iki üzeri üçü sekiz olarak üç tane ikinin çarpımı sekizdir. Çarpı üç üzeri bir üçtür. beş üzeri bir beştir. Burayı çarparsam yüz yirmiye eşit oluyor. sekiz ile üçü çarptım yirmi dört. yirmi dört ile beşi çarparsak yüz yirmi olur. Bu eşitliğimizi sağladı. Bu şekilde de yapabilirim. Evet, diğer öncülümüze geçelim. iki yüz sayısını iki üzeri dört olarak yazmış. iki yüz eşittir. iki üzeri dört dediğim şey iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden on altıdır. beşin karesi yirmi beştir. Burada yirmi beş ile on altıyı çarpmam gerekiyor. altı ile beşi çarptım otuz. altı ile ikiyi çarptım on iki. üç de elde vardı on beş oldu. bir ile yirmi beşi çarptım yirmi beş oldu. Sayımı toplarsam toplamı dört yüz oldu. Ancak bize iki yüz demiş. Burası yanlış. iki yüz seksen sayısını ise iki üzeri üç, iki üzeri üç neydi? sekizdi. beş çarpı yedi. sekiz ile beşi çarparsam kırk, kırk ile yediyi çarparsam iki yüz seksen olur. üç tanesi doğru olacaktır. Evet, bir sonraki örneğimle devam ediyorum. Alanı otuz altı metrekare olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin kenar uzunlukları doğal sayılardan oluşmaktadır. Bu şartı sağlayan kaç farklı bahçe çizilebilir? Şimdi dikdörtgenin alanı verilmişse, kaç farklı dikdörtgen çizilebileceği soruluyorsa o zaman ben neyi bulmam gerekiyor? Dikdörtgenin kenar uzunluklarını bulmam gerekiyor. Peki bu dikdörtgenin kenar uzunlukları neler olabilir? Alanı verdiği için alandan bir şey bulmam gerekiyor. Dikdörtgenin alanı dediğim şey neydi? Uzun kenarıyla kısa kenarının çarpımıydı. O zaman otuz altı sayısının iki sayının çarpımı şeklinde düşüneceğim. Yani çarpanlarını bulacağım. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, şu sağ taraftan devam ediyorum. dört çarpı dokuz ve altı çarpı altı şeklinde yazabilirim. Kaç farklı bahçe çizebiliyorum? bir, iki, üç, dört, beş. beş farklı bahçe çizebiliyorum. Evet, on ikinci örneğimle devam ediyorum. Geldik on ikinci sorumuza. Kare yedi ifadesi iki basamaklı bir asal sayı olduğuna göre kare yerine kaç rakam yazılabilir diye sormuş. Şimdi iki basamaklı bir sayıysa rakamlarım kaç tane? on tane. Buraya sıfır yazamam. Eğer sıfır yazarsam sıfır yedi olur ve bu bir basamaklı sayıdır. Onun için ne yazacağım? bir yazacağım. Yani on yedi. iki yazacağım. yirmi yedi, otuz yedi, kırk yedi, elli yedi, altmış yedi, yetmiş yedi, seksen yedi, doksan yedi. Başka yazabileceğim herhangi bir sayı yok. Şimdi iki basamaklı bir sayının asal olup olmadığını iki, üç, beş ve yediye bölünüp bölünmediğinden kontrol edebilirim. Eğer bu sayılara bölünmüyorsa demek ki o sayı asal sayıdır diyoruz. on yedi söylemiş olduğum sayılara bölünmez. yirmi yedi sayısı üçe bölünür. otuz yedi bölünmez. kırk yedi bölünmez. elli yedi üçe bölünür. altmış yedi bölünmez. yetmiş yedi yediye bölünür. seksen yedi üçe bölünür. doksan yedi sayısı ise asal bir sayıdır. iki, üç, beş ve yediye bölünmüyor. Kaç tanesi asaldır demiş. bir, iki, üç, dört, beş. beş tanesi kare yerine bir, üç, dört, altı ve yedi, dokuz yazdığımızda asal sayı oluyor. Evet, diğer bir örneğimle devam ediyorum. Yukarıdaki sayılardan hangisinin asal çarpan sayısı diğerlerinden farklıdır diye sormuş. altmış dört sayısıyla başlayalım. altmış dört sayısının asal çarpanlarını bulalım. ikiye böldük otuz ikiyi. otuz ikiyi ikiye böldüm on altı. on altıyı ikiye böldüm sekiz. sekizi ikiye böldüm dört. dördü ikiye böldüm iki. ikiyi ikiye böldüm bir. Kaç tane asal çarpanı var? Sadece iki var. ikinin dışında herhangi bir asal çarpanı yok. Bir tane diye notuma düştüm. yetmiş iki sayısına bakalım. yetmiş iki sayısını ikiye böldük otuz altı. otuz altıyı ikiye böldük on sekiz. on sekizi ikiye böldük dokuz. dokuzu üçe böldük üç. üçü üçe böldük bir. yetmiş iki sayısında iki ve üç var asal çarpanlarından. Bunun sayısı iki oldu. seksen bire bakalım. seksen bir sayısı üçe böldüm yirmi yedi. üçe bölüyorum dokuz. dokuzu üçe böldüm üç. üçü üçe böldüm bir. üç dışında herhangi bir asal çarpanı yok. Bu da bir tane oldu. Ve son olarak yüz yirmi beşe bakalım. yüz yirmi beşi beşe böldüm yirmi beş. yirmi beşi beşe böldüm beş. beşi beşe böldüm bir. beş dışında herhangi bir asal çarpanı yok. Bunun da asal çarpan sayısı bir oldu. Hangisi diğerlerinden farklıdır diyor. yetmiş iki sayısının iki ve üç olmak üzere iki tane asal çarpanı vardır diyoruz. Evet, bir sonraki örneğimle devam edelim. A, B ve C birbirinden farklı pozitif tam sayılar olduğuna göre T sayısı en az kaçtır diye sormuş. T sayısını iki üzeri A çarpı üç üzeri B çarpı beş üzeri C şeklinde vermiş. Şimdi A, B, C yerine yazabileceğim sayıları bulalım. Pozitif tam sayılar demiş. Pozitif tam sayılar bir, iki, üç, dört şeklinde devam ediyor. A, B, C sayılarının birbirinden farklı olduğunu söylemiş ve T sayısının bize en az değerini soruyor. En az değerini soruyorsa o zaman ben ilk üç sıradaki sayılarımı alırım. Peki bu sayılarımı hangisinin kuvvetini yazacağım onu düşünmem gerekiyor. Şimdi burada diyelim ki iki üzeri a yerine, yani a yerine üç yazarsam, yani ikinin üçüncü kuvvetini yazarsam, ikinin üçüncü kuvveti nedir? iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz olacaktır. üçün üçüncü kuvvetine bakarsam, yani üçü en büyük değerimi üçün altına üstüne yazarsam üç çarpı üç çarpı üçten yirmi yedi olacaktır. Bakıyorum sayım ne oldu? Arttı. Ve beş beşin kuvveti olarak yazarsam beş çarpı beş çarpı beşten yüz yirmi beş oldu. Sayım ne oluyor? Büyük, tabanı büyük olan sayıya yazdıkça artıyor. Demek ki A yerine ne yazmalıyım? üç yazmam gerekiyor. A'yı yazdık. Peki iki sayısını üçe mi yazacağım, beşe mi yazacağım? Onu bir hesaplayalım. üçün karesi üç çarpı üçten dokuz oldu. beşin karesi ise beş çarpı beşten yirmi beş oldu. üçün olduğu yere yazarsam sayım daha da küçük oluyor. Bir de beşin kuvvetine kaldı. Şimdi t sayısını bulalım. T sayısı iki üzeri üç sekizdi. Çarpı üçün karesi dokuzdu. Burası da beş olacak. sekiz ile dokuzu çarparsak yetmiş iki. yetmiş iki ile de beşi çarparsak üç yüz altmışa eşit olur diyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği oldu. Evet, bir sonraki örneğime devam ediyorum. Yukarıda A ve B doğal sayılarının asal çarpanları verilmiştir. Buna göre A artı B kaçtır? Asal çarpanları verilmişse bunları çarparak sayılarımı bulabilirim. A sayısıyla başlayalım. A sayısı eşittir. ikinin karesi iki çarpı ikiden dört. üçün karesi üç çarpı üçten dokuz ve burası da beş olacak. dört ile dokuzu çarparsak otuz altı, otuz altı ile de beşi çarparsak yüz seksen olur. A'yı bulduk. Sonra B'yi bulalım. B sayısı iki çarpı beşin karesi beş çarpı beşten yirmi beş çarpı yedidir. iki ile yirmi beşi çarparsam elli, elli ile yediyi çarparsam üç yüz elli olacaktır. A ile B'nin toplamını sordu. Toplayalım. beş yüz otuza eşit olacaktır diyoruz. Bir sonraki örneğime geçiyorum. Yukarıdaki çarpan ağacına göre üçgen artı kare kaçtır diye sormuş.
dört yüz elli sayısını çarpan ağacına göre çarpanlarına ayırmış. Şimdi şu çarpana bakacak olursak bakın bunu üç çarpı beş şeklinde ayırmış. O zaman buranın on beş olması gerekiyor. dört yüz elliyi on beşe bölersem buranın da otuz olması gerekiyor. otuzu beşe bölmüş. otuzu beşe bölersem burası altı olur. altıyı üçe bölmüş. Buranın da iki olması gerekiyor. Yani şu herhangi bir almış olduğunuz şu daire bağlı olduğu dairelerin çarpımına eşit olacak. iki ile üçün çarpımı altı, beş ile altının çarpımı otuz, üç ile beşin çarpımı on beş, on beş ile otuzun çarpımı dört yüz ellidir. Üçgeni altı olarak, kareyi de iki olarak bulduk. Bunların toplamı da sekiz olacaktır diyoruz. Evet, bir sonraki örneğimle devam ediyorum. Ali kırk iki adet birim kareyi üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde yerleştirerek bir dikdörtgen elde ediyor. Bu dikdörtgenin çevresi en az kaç birimdir diye sormuş. Birim kareleri kullanıyorsam birim karelerin bir kenar uzunluğu bir birimdir. kırk iki adet elimde dikdörtgen varsa ve bunları farklı şekilde birleştirebilirim. Nasıl birleştirebilirim? Mesela kırk iki tanesini yan yana şekilde olduğu gibi koyabilirim. O zaman kenar uzunluğum bir olacak. kırk iki tanesi yan yana olduğu için şu şekilde aralarında boşluk kalmayacak şekilde diyor. Şu orta taraftaki kısımlar kırk iki taneyi temsil ediyor. Yani burada kırk iki adet var. Kısa kenarım bir. Oluşturmuş olduğum dikdörtgenimin uzun kenarı da kırk iki olacaktır. Çünkü kırk iki tane birim karem var. Şimdi bu dikdörtgenin alanına bakacak olursak uzun kenarıyla kısa kenarını çarpıyorum. bir çarpı kırk ikiden kırk iki birim kareye eşit oldu. Peki alanı kırk iki olan farklı nasıl dikdörtgenler oluşturabilirim? bir çarpı kırk iki, kırk iki sayısının çarpanlarına bakıyorum. iki çarpı yirmi bir, üç çarpı on dört, dörde bölünmüyor, beşe bölünmüyor. iki ve üçe bölünüyorsa altıya da bölünür. altı çarpı yedi. Evet, oluşturabileceğimiz dikdörtgenleri bulduk. Çevresinin en az olduğunu sormuş. Çevrenin en az olabilmesi için çarpanlarından, kenar uzunluklarından birbirine en yakın olanını seçiyorum. Dikdörtgenin çevresi neydi? Uzun kenarıyla kısa kenarından iki tane olduğu için iki çarpı uzun kenarım artı kısa kenarım. iki çarpı yedi artı altıdan on üç. iki ile on üçü çarparsam yirmi altı birim olacaktır diyorum. Doğru cevabım B seçeneği oldu. Evet, bu soruyla birlikte bu videomuzu tamamlıyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere.